İnsan dediğimiz varlık dış dünyadan ciddi anlamda etkileniyor ve aslında dış dünyaya tepkiler veriyor. Evet, diyebiliriz ki insan aynı zamanda proaktif bir varlık. Doğrudur ama proaktiviteyi de düşündüğümüzde veriler ve veya mantıksal bir süreçten süzdüğümüz olaylarla diyoruz ki gelecekte böyle bir şey olabilir. Ben buna önceden bir pozisyon alayım. Aslında orada da bir tepki var. Ee, Biz de yaptığımız araştırmada bu konuyu irdelemeye çalıştık. Çünkü Batı dünyasında gündemde olan büyük istifa dalgası kültürlerde veya farklı konjonktürlerde nasıl sirayet ediyor? Bizim ülkemizde neler oluyor? Onları bir derlemeye çalıştık. Ve dediğiniz gibi Türkiye'de büyük istifa edememe dalgası ön plana çıkıyor. E, Bu sene bin altı yüzden fazla beyaz yakalı araştırmamıza katıldı ve gördüğümüz kadarıyla yüzde seksen üçü en az bir kere farklı bir kurumda çalışmayı son bir sene içerisinde düşünmüş. Hatta yüzde seksen yedi katılımcının yüzde seksen yedisi yurt dışında farklı bir ülkede çalışmayı da düşünmüş. Hayallerimiz var ama bunu gerçekleştirme oranımız çok düşük. yüzde yedi. E bu ne demek oluyor? Aslına bakarsanız insanlar bir şey kafasında bir ihtiyaç var, bir tepki var veya bir adım atmak istiyor ama bunu yolda harekete geçemiyor. Burada gördüğümüz kadarıyla Türkiye'deki beyaz yakalı çalışanlar maalesef yine ekonomik şartlar, konjonktür gibi durumlardan dolayı baskılanıyor. Burada zaten dediğim gibi ekonomik şartlardan ötürü Batı dünyasıyla karşılaştırdığımızda Türkiye'deki çalışma ortamında o belirsizlik, o refahın düşük olması insanları harekete geçme tarafında cesaretini kırıyor. Yaptığımız çalışmadaki en önemli verilerden biri de o cesareti içinde bulunduramama konusuydu. Bu enteresan bir tarafa da götürüyor aslına bakarsanız konuyu. Neden? Kurumlar ne yapmaya çalışıyor? Bu problemi çözmeye çalışıyor. Mesela diyelim ki siz bir genel müdürsünüz ve on kişilik ekibinizle bu konuyu çözmek için, bu aidiyet konusunu çözmek için bir toplantı yapıyorsunuz. E, elimizdeki veriler on masada oturan on kişinin yaklaşık sekiz tanesinin yine farklı bir kurumda çalışmayı aklından geçirdiğini gösteriyor. E, bu durumda aslında o yöneticilerin bu problemi doğru şekilde ele alması da e, ayrı bir dilema e, ortaya koyuyor.